Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Bim 5 Şubat 2021 kataloğu çıktı. Ürünler yine Cuma gelecek arkadaşlar. Hep birlikte aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, kataloğumuz resmidir. Gerçek ürünler ve çok güzel ürünler. İlk olarak Kütahya Porselen'den 68 parça çift dekorlu kare yemek takımı gelecek. Fiyatı da 479 lira. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık gelecek. Demliği 1 litre, suluğu 2 litre, fiyatı 129 lira. 5 Şubat'ta BİM marketlerde fanuslu 7 parça pasta seti olacak. Farklı desenleri var, 59,90. Dikdörtgen sunum tabakları da olacak. Yine farklı desenleri var, 9,95. Lav'dan tatlı kasesi olacak, 2,95. Yumurta pişirici ve sunumluk gelecek arkadaşlar. Yumurta için penguenler, fiyatı da 7,95. Yine Lav'dan Bloom sürahiler olacak, 9,95. Paşabahçe'den de dörtlü uzun meşrubat bardak takımı var, 16,90. Fakir'den termoslu filtre kahve makinesi gelecek. 750 watt gücünde termos bardağı var. 3 saate kadar sıcak tutuyor. Fiyatı da 149 lira. Yine Lav'dan ikili salata kase takımı gelecek, 13,90. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Paşabahçe'den ikili kulplu bardak olacak, 7,95. 5 Şubat BİM marketlere Arnica'dan Cyclone elektrikli süpürge gelecek, 750 watt gücünde. 2,5 litrelik toz haznesi var. Fiyatı 549 lira. Farklı desenleriyle kahve bardakları gelecek, 2,50. Lav'dan şekerlikler olacak, 6,95. Lav'dan altılı çay bardak takımı da olacak, 11,90. Kalpli desenli seçenekleriyle mutfak önlüğü, tutaç ve eldivenden oluşan üçlü mutfak seti gelecek, 14,90. Mıknatıslı kol saatleri var. Kadın ve erkekler için birçok modeli olacak, 29,90. Lüks kırlent çeşitleri gelecek. Birçok modeli var yine, 45 santimi 45 santim, fiyatları 49,90. Fakir'den bir de çay makinesi gelecek arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün. Demliği 1 litre, su ısıtıcısı 1,8 litrelik. Kaynama susuz kalma koruması var. Fiyatı 199 lira. Kadınlar için el cüzdanı çeşitleri var. Siyah, bordo, kırmızı renklerde 13,90. İkili oval tabak var. Desenleri var, 24,90.
Farklı modellerde saklama kabı çeşitleri gelecek. Bordolu siyahlı ürünler 3,95. Casilda Home'dan kaydırmaz tabanlı lüks post halılar olacak. 60 santime 90 santim, fiyatları 59,90. Soley'den mermer desenli banyo seti olacak. İkili takım biri 60 santime 90 santim, diğeri 45 santime 60 santim. Kaydırmaz taban özelliği var. Farklı modelleri de var. Fiyatları 27,90. Kalpli desenlerde masa örtüsü çeşitleri olacak. 150 santime 150 santim, fiyatları 9,95. Kadınlar için fermuarlı çapraz omuz askılı kol çantaları olacak 19,90. Püsküllü koltuk örtüsü bekleyenler de vardı. 5 Şubat'ta geliyor arkadaşlar. 170 santime 210 santim ölçülerinde bir ürün. Renk seçenekleri olacak. Fiyatı da 21,90. Casilda Home'dan çift kişilik kapitoneli yatak örtüsü geliyor 69,90. Abdullah Efendi Keyif Türk Kahvesi makinesi gelecek arkadaşlar. Yeni renkleri de eklenmiş. 2 yıl garantili bir ürün. Tek seferde 5 fincan kahve pişirebilme özelliği var. Fiyatı da 199 lira. Yine Soley'den lüks emboss battaniyeler gelecek. Çift kişilik ürünler 129 lira. Işıklı cam kettle Heyfer markasından geliyor. 1800 watt gücünde 1.8 litre kapasitesi var. Fiyatı 99,90. Yine Soley'den çift kişilik nevresim takımları olacak. Birçok modeli olacak. Fiyatı da 99,90. Tek kişilik nevresim takımları da var 79,90. Kadınlar için farklı renklerde pomponlu ev botları geliyor 24,90. Kapaklı silikon buzluklar adet fiyatı 4,95. İkili dolap içi led aydınlatma gelecek 19,90. Kablosuz masaüstü şarjı olacak 34,90. 4 kapak tek çekmeceli çok amaçlı dolap da gelecek 145 cm 60 cm bir ürün 199 lira. Viadante'den anti stres çift kişilik yorganlar gelecek 129 lira. Anti stres yastıklar da olacak 49,90. Kadınlar için termal taytlar olacak arkadaşlar 16,90. Selfie ışığı ve telefon tutucu tripod da geliyor 139 lira. Desenli polar pijama altları var. Kadınlar için medium'dan X large bedene kadar farklı desenleri var 16,90. Taşlı tüylü kadın terlikleri gelecek 37-39 numara aralığında. Modeller görseldeki gibi, fiyatlar 14,90. 100 takipli telefon tutucu gelecek. 360 derece dönüyor. Akıllı çekim özelliğiyle 119 lira.
Polo Smart'tan gaming klavyeler olacak kablolu 54,90. Bekleyenler vardı. Dinamik ankastre set gelecek Kumtel markasından 2 yıl garantili ücretsiz kurulum bir ürün. Emaye ocağı var, fırını ve davlumbazıyla 999 lira. Polo Smart'tan taşınabilir şarj aleti de olacak 20 binlik bir ürün. Telefonu 8 defaya kadar şarj ediyormuş. Fiyatı da 89,90. HP'den stereo kulaklıklar olacak 79,90. Mıknatıslı şarj ve data kablosu olacak 24,90. Polo Smart'tan akım korumalı 3 USB girişli priz gelecek 59,90. Yine Polo Smart'tan 4K HDMI kablo gelecek 24,90. Onyo'dan FM transmitter 2 USB girişli şarj olacak 29,90. Kutu oyunları da var arkadaşlar. 5 Şubat'ta gelecek. Deyim Bende ve Haydi Anlat kartları kutu oyunları var 12,90. Enjoy'dan mikrofonlu kablolu kulaklıklar var. Renk seçenekleri mevcut. Her biri 9,95. Masaüstü mutfak ve tamir seti olacak. Her bir set 27,50. Sevimli ayıcık ve puzzle bloklar olacak arkadaşlar. Legolar 19,90. Pilsan'dan mini blok oyuncak gelecek. 126 parçadan oluşuyor. Fiyatı 24,90. Oyuncak el çantası olacak. Farklı renkleri modelleri var. 9,95. Mini hamburger ve sandviç yiyecek seti olacak. 9,95. Citywood ahşap bloklar var. 100 parçadan oluşuyor kutu. Fiyatı da 34,90. Hep birlikte bir marketlere 5 Şubat Cuma günü gelecek aktüel ürünleri inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.